Başladı.
Aşçılık olsun, pastacılık olsun, ara kurslarda kendimi
Sesini açsanıza.
Ya bir saniye video çekiyorum abla.
Bugün benim doğum günüm. MasterChef'le küllerimden yeniden doğacağıma inanıyorum ve o önlüğü alacağıma da inanıyorum.
Dur. Son,
Tava, tencere bir şey ısınacak mı?
Şey, tavam ısınacak.
son anda yetiştirdim.
Tahtanın başına alalım sizi, böyle bir anlatın kendinizi bize.
Merhaba, ben Saadet Çakır. Ee, Balıkesir'de ikamet ediyorum ama aslen Sivas Görünlüyüm. Ee, sizi ekranda ilk MasterChef'i seyrettiğim anda e, biz ev hanımlarının telaşede yemek yaptığını, hani bizlerin de bu yolda hani adım atabileceğini düşündüm. E, çünkü bir yerden e, bir yandan bir çocuk çekiştiriyor, bir yandan kapı çalıyor, bir yandan telefon derken e, buna karar verdim beş yıl önce. Daha sonra kendimi halk eğitim, e, hayat boyu öğrenme karesi, mesela Balıkesir'de karesi halk eğitimine başvurdum. Hemen bana aşçı yardımcılık kursunu talep ettim. Daha sonra pastacılık kursları, devamlı kendimi geliştirdim ve beş yılda bu hani devamlı müracaat ediyorum. Bu yıl şanslı yılımdı ve benim çok böyle kötü, yani nasıl diyeyim, zor bir anımda ben arandım. Dönüm noktası gibi bir duygusal bir yöndeydim. İnşallah sizden çok öğreneceğim şeyler var.
Ne yemek yapacaksınız bize bugün?
Bugün yöresel, e, Balıkesir yöresine ait unutulmuş bir lezzet tarhana bezdirmesi.
Tarhana bezdirmesi.
Evet.
Beş dakika süreniz var. Bu özel lezzeti denemek için sabırsızlanıyoruz.
Evet. Hemen.
Bezdirme ne demek? Tarhana bezdirmesi.
Halkımız e, imece usulü tarhana yapar. Tarhana yaparken de beraber yiyecekleri e, beraber bir tarhana suyuna yapılan acı sulu, salçalı suya hamur atılıyor. O şekilde biraz sonra size sunum yapacağım.
Biftek de mi var bezdirmenin içinde?
Ben size büftek de yani az gelir diye bir de büftek yapayım dedim yanında.
Ha, ızgara biftek yanında bezdirme.
Evet.
Anadolu el bolluğu diyoruz buna.
Maşallah.
O incelikteki bifteği mantolayacak mısınız?
Çok yani pişecekler.
Bu da kurumuş biber. Bu da mı Balıkesir'den?
Evet. Özellikle zeytinyağında Balıkesir'de.
Acı mı?
Acı.
Acı mı? Acı bence konuşmanına kadar. Danilo.
Abi ilk defa tatlı bir biber buldum.
No no Mehmet, hiç inanmıyorum.
Danilo.
No no, hayatta yemem. No no no.
Ağzına biber sürüm, gel buraya.
No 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 no.
Biberciler.
Bu biberler bitecek.
Şimdi siz bu yemeği tek başına sunmayıp doymazlar diye bir de biftek ızgara getirdiniz.
Yani bir az geldi gözüme. Hani bir e, ev hanımlarında öyle vardır ya, az geldi.
Tatlı bir şey yok mu?
Tatlı bir şey yok. <laughs> Tatlı yok.
Ya höşmerim getirmedin ya.
Ne bileyim, bir sonrasına bir tatlı matlı.
Bak hatırlatıyorlar.
İşte bir höşmerim seneye, seneye abla.
Biftekte herhangi bir marinasyon bir şey var mı?
Seneye götüreceğiz höşmerimi.
Zeytinyağı sadece.
Seneye daha güzel bir yemekle.
Peki başka hangi yemekler yapabiliyorsunuz? Bir dakikanız var.
Ben hani pasta olsun, mantı, pizza, çorba, her türlü yemeği yapabiliyorum. Ama <laughs> her şeyi deniyorum çünkü.
Tatlı arası nasıl?
Tatlı da güzel, pastacılık şu anda da kursta da eğitim görüyorum.
Oo, o garantili.
Önlüğü kendiniz mi yaptınız?
Önlüğü özellikle aldım yöresel.
Bak bir görün arkadaşlar, önlüğe bak, önlüğe böyle bir önlük yok.
Özel tar tarihi, <laughs> tarihi bir önlük.
Bravo. otuz saniye var.
Bence güzel gidiyor ya. Şey değil yani.
He iyi.
Tavanın sıcaklığı da pişsin.
İyi gidiyor yani. İyi gidiyor.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bırakın.
Geç bu tarafa.
Alalım tavayı.
Güzel olmuş bence, yemek iyi ya. Fena değil.
He, iyi.
Ama o şefler tabii ya şey, hayır şefler şey yapmış olabilir.
Profesyonel gelmedi herhalde.
Alış.
Yani.
Bunun içine tam olarak neler var?
Bunun içinde patates, soğan, o gördüğünüz acı,
Ha şimdi.
Bence iyi lan, beş dakikada
pul biber,
Tamam.
yetiştirmiş valla.
Evet.
Değil mi? İyi yani.
hamur o an açıldı. O an kesildi.
Hamur da var bak.
Hamur sade değil mi? İçinde somunla
Sade tuz yok. Tuz ve
Yo güzel.
Yo, bence gayet iyi.
biraz
yoğurtsuz yiyemiyoruz değil mi?
Ama tabii seneye süzme yoğurt mu o?
yoğurtsuz olunca acı oluyor biraz.
Süzme yoğurt iyi bence gayet iyi yani. Tabağı.
O, o ne?
Pazısı pazısı fa.
Ha.
Limonlu.
Siz bunların tadına baktınız mı?
Baktım.
Biliyor yani.
Ete tuz attınız mı? Atmadınız.
Zeytinyağlı.
Ha, ete tuz diyor.
Tuz atmadın mı?
Tuz ha olabilir doğru. beş dakika doğru tuz atarken hiç görünmedi. Olsun ya.
Tuz atmamışsın.
Olsun ya canım, sadece tuzdan değil ki. Ama beş dakikada iyi yetiştirmiş yani.
Ee,
Vallahi iyi.
o ne? Patates, ince ince patates mi o?
Kare kare. Hamur onlar.
Hamur mu? Hamur.
Hamur. Ha.
Hiçbirine mi tuz atmadın?
Teşekkürler.
Yok, sadece ete ete. Diğerlerinde var aslında. Vardı değil mi pazısı potatosu?
Şimdi tarhana bezdirmesi olan bu.
Çok az. Evet, evet.
Sulu olunca o tuz da az tuz dökülüyor.
Olsun.
Ee,
Tuzluk değil ki.
var ya seneye seneye alırız. Seneye alırız.
Gene var yani değil mi biraz içinde?
Tabii tabii seneye seneye kesin şampiyon şampiyon bile olur.
Ha, iyi. Oranın mı tuzluğuydu o? Oranın tuzluğu.
Ay, bismillah.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ama bir biftek de sanki biraz yumuşakmış gibi ya.
Yumuşacık.
Mutlu musunuz tabağınızdan?
Yumuşacık ya.
Beş dakikada garantili.
Ee,
Tabağımdan mutluyum.
Gene hazırlıklıymış canım, iyiymiş.
De tuz olayı üzdü beni.
tüh ya.
Ee, ya ben içimdekini söylemezsem bu sefer kendi kendimi yiyorum.
Ha.
Söylemem lazım ya. Bu bir gün tabağı gibi bir şey. Ki tek yaprak sarma eksik yani bunda. Yani e, bir yöresel yemeği keşke ayrı sunsaydınız.
Hmm.
Öyle de düşündüm.
Yani bir salata var, kızarmış et var, yanında bir hamur var, süzme yoğurt var.
Evet. Getirdim tabağı hatta.
Çok karışık. Yani ne yani yöresel yemekle gelseniz daha iyiydi. Bence.
Ha, tek yemek istedi.
Orada bifteğin hiçbir şeye veya o salata sapına da ihtiyaç yok.
Anladım.
Hayır.
Anladım.
Zihniyet aslında ben göstereceğim ki birçok şey yapabiliyorum bir yanda yani.
Tek yemek istedi.
Bu güzel bir şey yani. Ama yani bence sonuçta şey biraz etkiledi ya. Biraz da şey sanki tabaktan birden fazla tabak var gibi yani. Hamur biraz da fazla kalın ve biraz da şey daha fazla pişmesi gerekirdi yani.
Hmm.
Maalesef ben de hayır diyorum.
Tüh. O hayır deyince öbürkü de hayır dedi.
Ee, Saadet Hanım iki ayrı zaten maalesef Master Chef yolculuğumuzun sonu oluyor.
Evet.
Ee, şimdi yöresel tabakla gelen e, yarışmacılarımıza biz çok büyük saygı duyuyoruz. Bir kere her şeyden önce bazen bilmediğimiz, bazen de özlediğimiz lezzetleri bize geri getiriyorlar. Ee, ben yemeğin ne olduğunu hala anlayabilmiş değilim. Araştıracağım. Bu tarz yemekleri seviyoruz. Bu tarz yemeklerin yapılmasını da teşvik ediyoruz. Ee, ama yanındaki yemekler orijinal yemeği biraz bozdu.
Evet.
Ee, üç hayırla maalesef Master Chef yolculuğumuzun sonu geliyor.
Teşekkür ederim.
Yemek yapmaya, yemek yapmaya devam.
Sizlerle tanıştığım için memnun oldum. Evet, yemek yapmaya devam.
Teşekkürler.
Seneye oradayız.
Yemek yapmaya devam ama.
Ben teşekkür ederim.
Seneye, seneye de oradayız inşallah.
Sağ olun efendim.
Olsun olsun. Olsun. Ben ben beğendim ya.
Bugün kızım için kendimi ispatlamak için buradayım.
İyi ya.
Mesleğimi kaldığım yerden